Değerli izleyenler günaydın. Ben Ayşenur Asuman Uğur, T V Net ekranlarında Sağlık Raporu programı saat on yirmide tekrar sizlerle birlikteyiz efendim. Haftanın son günü, haftanın perşembe gününde daha doğrusu glokomu yani göz tansiyonu konuşacağız. Biz aslında görme hırsızı olarak glokomu adlandırmayı tercih ettik. Oldukça sinsi, hiç beklemediğiniz şekilde hayatınıza girebiliyor ve maalesef çok fazla belirti de vermediği için kişilerin körlüğe kadar giden sürece en yaklaştıran göz hastalıklarından biri göz hırsızı glokomu bugün konuşacağız. Glokomla ilgili her türlü sorularınızı sağlık raporu hashtag adresimize de sorabilirsiniz. Sağlık raporu mail adresimizi de keza Twitter adreslerimizden lütfen bize ulaşınız. Glokom hastalığının belirtileri nelerdir? Göz tansiyonu diyoruz tabii ki glokoma. Nasıl ilerliyor? Semptomları nelerdir? Hangi yaşlar glokom açısından daha riskli süreçlerdir? Gençlerde ya da yaşlılarda, ileri yaşlılarda diyelim. E, glokomlu hasta nasıl yaşar ve devlet acaba e, nasıl bir desteği var glokomlu hastalara? Biraz da bunu tartışalım, uzlaşalım, konuşalım istiyoruz. Değerli bir konuğum var stüdyomuzda. Kendisi Dünya Göz Etiler Hastanesi'nden yayınımıza katılıyor. Sayın Profesör Doktor İhsan Öge, Glokom Birimi eski başkanı ve Etiler Dünya Göz Hastanesi. Hoş geldiniz. Günaydın hocam.
Ee, hoş bulduk, günaydın. Teşekkür ederim.
Ee, ben de teşekkür ederim.
İyi sabahlar.
Size de iyi sabahlar hocam. İzninizle yayına girmeden, glokomu konuşmadan önce bugün Habertürk Gazetesi'nin manşet haberinde e, Sağlıkta üç Reform isimli bir e, manşet haberi çıktı. Birkaç detayı ben de izninizle paylaşmak istiyorum. Bence önemli maddeler var bu haberde. Ee, Sağlık Bakanlığı uzun süredir sezaryana doğum, aşı ve organ nakli konusunda bir torba yasa taslağını üzerinde çalışıyordu ve torba yasa taslağını gazeteci arkadaşımız Sayın Lütfü Erdoğan e, gazetesine taşınmış. E, özellikle sezaryen doğumu teşvik etmekle ilgili önemli maddeler var. Sezaryen doğumu azaltmak için normal doğumu teşvik sigortası geliyor efendim ve Sağlık Bakanlığı hazırladığı torba yasa taslağına göre sigortayı hastaneler yaptıracak. Bu önemli bir madde olduğunu düşünüyorum. Aşıda rıza aranmayacak diye bir madde var. E, zorunlu aşılarda tabii ki de e, zorunlu aşılar, Türkiye'nin uyguladığı bazı zorunlu aşılar var. Bunlar tabii ki de zorunlu aşı olarak yapılacak ama bazı diğer aşılarda vatandaş istemiyorsa aşıları yapılmayacak. Bunu söyleyelim. Özellikle uyuşturucu kullanımı malum e, bağımlılık Türkiye'nin de dünyanın da önemli problemi ve uyuşturucu bağımlılığı ve gizli e, sağlık problemleri arasında geliyor uyuşturucu bağımlılığı. Özellikle uyuşturucu kullanan bağımlılar Sağlık Bakanlığı'nın sağlık kuruluşlarına tedavi için başvurduklarında yasal olarak e, yasal bir işlem baş, başlatılmayacak kendileriyle ilgili. Bunu da söyleyelim. Yani hasta mahremiyetine mümkün olduğu kadar dikkat edileceğini bu torba yasasında, torba yasa taslağında görüyoruz.
Ve sağlıkta şiddetle ilgili de görevi başında şiddete uğrayan sağlık personeline hukuki yardımda bulunacak Sağlık Bakanlığı ve ilgili personelin vefatı halinde kanuni mirasçıların hukuki yardım isteyip istemediği sorulacak ve talep etmeleri halinde ücretsiz olarak hukuki yardım yapılacak. Tabii ki sağlıkta şiddeti biz kesinlikle kınıyoruz ve bunları hiç gerek kalmamasını da umuyoruz, umuyoruz ve ama sağlıkta torba yasa taslağındaki önemli maddelerden biri normal doğumun zorunlu sigortanın teşvik edeceği. Onu da sizlere hatırlatalım istedik. Ee, teşekkür ediyoruz. Hocam tekrar günaydın.
Tekrar günaydın.
Konumuza dönelim. Göz tansiyonu, bu da aslında önemli bir halk sağlığı sorunu olduğunu düşünüyorum ben. Ee, ve sinsi ilerliyor. Göz hırsızı dedik.
Evet.
Nasıl gelelim göz tansiyonu yani eşittir glokoma, yani eşittir göz hırsızına?
Şöyle söyleyeyim, dünyada ikinci önlenebilir körlük sebebini tartışacağız. Yani önlenebilir körlüklerin en büyük sayısından ikincisi. Bu hastalık son derece de ciddi. Çünkü çok yaygın bir nüfusu etkiliyor ve devamlı olarak da kalıtımsal olarak geçiş gösteriyor. Gözün normal gör, görme görevini yapabilmesi için belli bir sertlikte olması lazım. Ne çok yumuşak ne çok sert. Belli bir sertlikte olursa kendisine yetecek kadar kan akımıyla besleniyor. Normalden sert olduğu zaman göze gelen kan akımı azalıyor. Göz dokularının beslenmesi bozuluyor. Özellikle görme sinirinin, yani glokom hastalığının en büyük hasar yaptığı bölge görme siniri. Görme sinirinde hem az kanlanma oluyor hem de görme sinirinin destek dokuları zayıfladığı için yapısı bozuluyor ve hastalarda uzun süreli yavaş yavaş gelişen bir körlük ortaya çıkıyor.
Peki e, sizin e, glokom, göz tansiyonu eşittir göz hırsızı.
Evet.
Üçünü bir arada kullanmaya çalışıyorum ben daha anlaşılır olması açısından.
Evet. Tamam. Evet.
En erken kaç yaş, kaç yaşlarında bu hastalığı teşhis ederiz?
Doğumdan bir gün sonra başlayabilir ya ölene kadar her devrede var.
O yüzden zorunlu göz muayenesi de artık zaten uygulanmaya başlandı.
Mutlaka. Evet. Var.
Bunların da riski var.
Evet.
Ee, doğumdan hemen sonra bile olabiliyor. Neye bağlıyorsunuz?
Evet.
Ee, doğumla birlikte gelen göz tansiyonunu bir bebeğin?
Şimdi onu birazdan isterseniz bahsedeyim.
Buyurun, buyurun.
Göz tansiyonunun büyük bir çoğunluğu kırk yaşın üstünde başlıyor. Yani kırk yaşın üstündeki nüfusta görülme oranı tüm dünyada yüzde iki, bazı ülkelerde yüzde bir, bazı ülkelerde yüzde üç ırksal farklılıklar gösteriyor. Ama her ülke bundan nasibini alıyor ve bu oran yaşam süresi uzadıkça artıyor. Yani
Bizim ülkemiz nasibini nasıl aldı hocam?
ortada, ortadayız biz.
Ortada. En yoğun hangi ülkeler yaşıyor? Hangi ırk ya da diyebileceğimiz bir şey var mı?
Ee, his, e, daha çok Hispanik, yani İspanyol kökenli ve Afrika kökenlerde daha sık, beyaz ırkta biraz daha az.
İspanyol.
Biz de beyaz ırka yakın değerlere sahibiz. Yani biz de toplam olarak yüzde ortalama yüzde iki. Ben daha evvel görev yaptım, Samsun civarında tarama yapmıştım, yüzde iki olarak çıkmıştı.
Yüzde iki olarak Türkiye ortada.
Samsun'a civarında yüzde iki, kırk, kırktan sonra ve bu Devamlı olarak geçiyor. Yani hiçbir zaman durmuyor bu hastalık. Yani hiçbir zaman azalmıyor. Nüfusumuz arttıkça hastalık da artıyor. Göz tansiyonu yükselmesi çok yavaş yavaş seyrediyor. Bir de şunu belirteyim. Herkesin bir göz tansiyonu var. Tıpkı parmak izi gibi asla birbirine benzemez. Dolayısıyla e, benim göz tansiyonum yirmi beş, ben kör olur muyum diye bir cevap yok. Göz tansiyonu yirmi beşte de risk altına girebilirsiniz. Göz tansiyonu on beşte de risk altına girebilirsiniz. Mühim olan göze gelen kan miktarının düzeyidir. Kan miktarı hangi seviyede azalıyorsa sizin için göz tansiyonunun en yüksek değeri odur zaten. Dolayısıyla belli bir standartı yok ama toplumun ortalama değeri on beş on altı milimetre civa bizim için normal bir değerdir.
Referans aralığı olarak hastanelerde, muayenelerde bu değer çıkıyor ama kişinin peki on beş on altı referans aralık ama bazı kişisinin daha yüksektir ve onun normal göz tansiyonu değeridir zaten.
Biz bakıyoruz bu değer. Evet. Evet. Daha yüksek çıkabilir. Evet.
Bunun ayrımına hekimler nasıl varıyorlar?
Zaten bir hastaya göz tansiyonu teşhisi koyarken sadece göz tansiyonuna bakmıyoruz. Diğer bir parametrelerimiz daha var. Gözün ön e, saydam kısmına kornea ismini veriyoruz. Kornea kalınlığını ölçüyoruz. Gözün arkasındaki görme sinirinin fotoğrafını çekiyoruz ve o bölgenin e, topografisini çıkartıyoruz. Dolayısıyla bunları yaptıktan sonra bir de hastaya görme alanı yapıyoruz. Görme alanında da bozukluklar başlarsa glokom teşhisi koyuyoruz. Yani tek başına asla ve asla göz tansiyonu bu değerdedir diye teşhis koymuyoruz. İlaç vermiyoruz, ameliyat yapmıyoruz. Yani tansiyon sadece kriterlerden bir tanesi, diğer bulguların bunu desteklemesi lazım.
Hocam atlanabildiği durum var mı göz tansiyonu? Siz e, hekimlerin atladığı oluyor mu?
Tabii, evet.
Peki onu sorsam.
Tabii, başlangıç.
Bazen e, meslektaşlarımızı da bir şeyler belki söylemek istersiniz bununla ilgili.
Tabii. Hastalığın başlangıç safhasında hastalık dalgalanma gösterir. Sabah göz tansiyonu yirmi ölçersiniz.
Evet.
Akşamüstü on iki ölçersiniz. Ertesi sabah yirmi beş ölçersiniz. Ertesi sabah on beş ölçersiniz. Bir hafta sonra on yedi ölçersiniz. Sabahleyin yirmi ölçersiniz. Yani dalgalanma gösterir. Dolayısıyla tek başına göz tansiyonu bir şey ifade etmez. Mutlaka başka bulguların desteklenmesi lazım.
Hocam peki göz muayenesi için günün ideal bir saati var mıdır?
Ha. Yok, hayır. Ama şey var, göz tansiyonu şüphelenmiş hastaları bazen günde iki defa tansiyon kontrolünde çağırırız, bir şey atlamayalım diye.
Hı hı. Evet.
Ama bu başlangıç safhası. Hastanın ileri safhalarında tansiyon yerleşir.
Tansiyon kabaca belli bir değere çıkar ve o, o seviyeden aşağı kolay kolay inmez. Çok nadiren iner.
Hocam anladığım şu, yani dikkatli bir göz muayenesiyle gerçekten göz tansiyonunun e, olup olmadığını ve başka faktörlerle değerlendirebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
O kişinin doğru göz tansiyonu aralığını.
Evet.
Fakat hemen şuna geleceğim. Dikkatli bir göz muayenesi derken bir kişide gözünde nelere bakılıyor ve dikkatli bir göz muayenesi ortalama kaç dakikada yapılabilir? Bir kişinin polikliniğinde ne kadar durması lazım? İçi rahat etsin.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Normal bir göz muayenesi normalde on beş dakikadan aşağı olmaz zaten.
Evet.
Ki bunun beş dakikası hastanın kendi derdini anlatma safhasıdır. Ondan sonra hastanın görmelerine bakıyoruz. Göz tansiyonlarını ölçüyoruz. Sonra göz dibine bakıyoruz. Göz tansiyonu yüksekse ve göz dibinde göz tansiyonu yükselmesini belirtileri varsa o zaman hastayla gözün ön kalınlığını ölçüyoruz. Görme alanı muayenesi yapıyoruz ve aynı zamanda görme siniri etraftaki dokularında topografik olarak kalınlığına bakıyoruz, değerlerine bakıyoruz. Ki bu baktığımız değerler mikron seviyesinde bize o tabakalardaki değişikliği gösterir. Göz tansiyonu yükseldiği zaman gözdeki, gözün arkasındaki sinir liflerinde incelme olur. Görme sinirinin yapısında değişiklikler meydana gelir ve bu e, yaptığımız topografik çalışmalar bize çok hassas olarak e, göz dibi değişikliğini verir. Şöyle bir sistemle çalışır. Biliyorsunuz son yıllarda deprem tespiti için uydular kullanılıyor.
Evet.
Uydular yeryüzünün yüksekliğini ölçüyor. Yeryüzündeki bir iki santimetrelik kalınlık bile uydular tarafından saptanabiliyor. Aynı mekanizma gözün arkasındaki sinir liflerinin, yani göz tansiyonu yükseldiği zaman yok olmaya başlayan sinir liflerinin kalınlığının birkaç mikron seviyesinde kayıplarını bize verebilir. Dolayısıyla hastalığın teşhisi bu şekilde konuyor. Yani tek başına senin göz tansiyonun yüksek, sana şu ilacı verelim, veya sende glokom var demiyoruz. Ama bunun yanı sıra aile öyküsü, hastanın tüm yaşam şekilleri, gözünün diğer özellikleri ve sistemik hastalıkların tamamının çok ince olarak sorgulanması lazım. Çünkü başka bazı faktörler göz tansiyonunu artırıyor. Risk faktörleri var.
beş dakikada on dakikada bu göz muayenesinden biz e, istediğim on, tam doğru tanıya ulaşmamız zor gibi geliyor.
Ha. Ha. Evet.
on beş dakika rahat ayrılması lazım.
Yetmiyor. Mutlaka ek tetkikler isteyecek hasta.
Tamam, bunu söylemiş olalım.
Evet.
Hocam iyi bir muayene ediyorsunuz. Tabii siz muayene ederken hangi tür e, glokom göz tansiyonu olduğunu hastada e, görüyorsunuz.
Evet. Evet.
E, çeşitlerine bu vesileyle girelim mi hocam? Kaç tip glokom vardır?
Tabii girelim. Hastaların yüzde seksen seksen beşi açık açılı glokom dediğimiz, yani açık açılı dediğimiz gözün ön kısmının normal olduğu, hiçbir patolojinin, hiçbir hastalığın dıştan gözükmediği bir glokom tipi. İşte sinsi olan bu. Bu hastalarda göz tansiyonu kırklı yaşlardan itibaren çok yavaş yavaş yükseliyor. Şöyle yükseliyor. Ee, sabahleyin yirmi iki, Öğleden sonra on beş. Bir ay sonra sabahleyin yirmi beş, öğleden sonra yirmi. Yavaş yavaş, yani tıpkı merdiven basamaklarını çıkar gibi yükseliyor. Ve bir müddet sonra görme sinirinde de harabiyetler başlıyor.
İşte yavaş yavaş ilerlediği için sinsi gidiyor zaten.
Ha, ama gözde hiçbir ağrı yok, hiçbir kanlanma yok, hiçbir değişiklik yok.
Hiçbir ses.
Sizden benden bir farkı yok.
Çok adaletsiz hocam bu hastalığın şeyi yani.
Zaten onun için hastalık çok sinsi hırsız diyoruz ya. Hiçbir belirtisi yok. Sadece göz muayenesinde dikkatli bir göz doktoru yakalayabiliyor. Veya hastalık ilerlediği safhada göz doktoru görüyor. Hasta bir şey hissetmiyor. Hastanın bir şeyler fark ettiği zaman zaten hastalık çoktan başına alıp gitmiş durumda oluyor. Yani hasta ben gözümü görmüyor dediği zaman zaten çok ciddi boyutlarda oluyor hastalık. Bunun için kırk yaş üstündeki grubun mutlaka yılda bir defa göz tansiyonu ölçülmesini, ailesinde glokom öyküsü olanların yirmi beş yaşından sonra yılda bir defa göz tansiyonu ölçtürmelerini tavsiye ediyoruz.
Hocam aniden mi körlük başlıyor? Yani ihmal etti, sinsi sinsi ilerledi dedik ya, iki yıl, üç yıl doktora gitmedi.
Hayır, hayır. Değil.
Nasıl?
Ha, körlük olmuyor. Sadece görme gidiyor. Ama giden görme geri gelmiyor. Hastanın görme alanında kayıplar oluyor. Mesela siz bana bakıyorsunuz, benim yüzümü görüyorsunuz ama benim omzumu göremeyebilirsiniz bir müddet sonra.
Evet.
Bir müddet sonra benim boynumu da göremeyebilirsiniz. Benim tam yüzümü görmediğiniz anda zaten her şey bitmiş oluyor. Yani bu hastanın sonu. Ama bu safhaya gelene kadar geçen süre beş ila on yıl veya daha uzun. Çok yavaş olarak seyrediyor ama giden görme geri gelmiyor. Bu en çok görülen glokom tipinin belirtileri. Bir de kapalı açı glokomu var. Bu daha az. Ama daha az derken biz beyaz ırkta daha az. Sarı ırkta toplumun yarısı kapalı açı glokomu. Çin grubu, Uzak Doğu grubu, Hindistan grubu. Bu ülkelerdeki kapalı açı glokomu var. Çok farklı başlıyor. Gözde ağrı, kanlanma ve gözlerinde bulanık görme baş, şeyle başlıyor ve tansiyon aniden yükseliyor. Bu böyle yıllarca sürmüyor. Bu tedavi edilmediği takdirde hızlı körlüğe götürüyor. Bu ikinci tipi. Bir de bebeklerde olan glokom tipi var. Demin dedim ya doğuştan itibaren.
Ona gelelim.
Eğer göz anne karnında normal gelişmesini tamamlayamamışsa göz içindeki sıvı dışarı çıkamıyor. Göz tansiyonu yükseliyor. Şanssız bebekler gözleri beyaz olarak doğuyor. Yani gözleri bembeyaz. Hemen anne çocuğu alıp doktora götürüyor. Teşhis kesin ama tedavisi çok zor. Çünkü yapılan ameliyatta göz tansiyonu düşürseniz bile görme geri gelmiyor. Şanslı bebek grubu var. Göz tansiyonu ılımlı seviyelerde. Göz daha şeffaf ama göz yumuşak olduğu için bu bebeklerde göz büyüyor.
Gözde hafif sulanma başlıyor, ışığa bakamama başlıyor. Ama aile çocuğun gözü büyüdüğü için bunu çocuğun gözünün güzelliğine veriyor. Benim yavrum büyüdüğü zaman kocaman kara gözlü olacak, mavi gözlü olacak, çok güzel olacak şeklinde yorumluyor.
Gözde olacak.
Ama bir hafta, on gün, on beş gün sonra bir gecede göz şeffaf göz, büyük göz bembeyaz hale geliyor. Aile panik içinde doktora getiriyor.
İşte bu gibi nedenlerle zaten başka faktörler de var.
Ha, evet.
Göz muayenesi artık zorunlu hale getirildi bebeklerde.
Onun için bir yeni doğan bebekte göz sulanıyorsa, bebek ışığa bakamıyorsa mutlaka bir göz doktorunun görmesi lazım.
Peki hocam yeni doğan bebek öyle doğuyor dedik ya, erken doğmuş bebek olabilir mi? E, riskli bir gebelik yaşı, yaşayan bir kadının e, bebeği mi bu şekilde olabilir?
Yok, hayır. Değil.
Yani burada normal seyrinde dokuz ay on gün hamileliğini şey yapsa da gebelikte hiçbir risk görülmese de annenin işte gebelik şekeri bir şeyi olmasa dahi bu bebek böyle doğabiliyor.
Non, evet.
Oradaki bir takım e, sıkıntılar hamilelik dönemindeki bebeğe gözüne yansımıyor değil mi?
Doğabilir.
Böyle bir şey diyemeyiz.
Yüzde doksan dokuz yansımıyor.
Tamam.
Sadece annenin geçirmiş olduğu kızamıkçık veya diğer bazı hastalıklar göz tansiyonunda sebebiyet verebiliyor.
Tamam.
Ama bunlar çok azınlıkta olan bir faktör. Büyük bir çoğunlukla e, normal hamileliklerden sonra görüyoruz.
Şimdi hocam göz tansiyonu sinsi ilerliyor dedik. Ne kadar belirti söyleseniz sinsi ilerlediği için çok da aslında yerini bulmuyor gibi ama e, geldi erken dönemde ya da geç dönemde göz tansiyonunu, glokomu eşittir görme hırsızı glokomu siz tespit ettiniz.
Ya. Evet. Ha, evet. Evet. Ya. Hı. Evet.
Bundan sonra hem bebek için hem orta yaş grubu hem de yaşlı grup için tedavide nasıl bir süreç bekler onları? Kronik bir hastalık çünkü bu.
Kesinlikle. Yani göz tansiyonu hastalığının iyileşmesi söz konusu değil. Göz tansiyonu hastası ömür boyu göz doktorları tarafından izlenilecek ve takip edilecek bir şey grubu, hasta grubu. Eğer bebek geldiği zaman direkt ameliyat alıyoruz. Günlük bebekleri ameliyat alıyoruz. Bunun ilaçla tedavisi yok. Yani bebeklik glokomunun ilaç tedavisi diye bir şey söz konusu değil. Sadece birkaç gün içerisinde bebeği ameliyata hazırlamak için damla verebiliriz. Ama mutlaka görüldükten sonra birkaç gün içerisinde göz tansiyonu düşürücü cerrahi bir ameliyat yapmak zorundayız. Bunu mutlaka yapıyoruz bebekleri. Ve bu bebekleri ondan sonra çok sık aralıklarla üç ayda bir, iki ayda bir veya daha sık duruma göre kontrola çağırıyoruz. Göz tansiyonu, bebekleri yaptığımız göz tansiyonu ameliyatlarında ameliyat cevap vermezse ikinci ameliyat yapıyoruz. Ona cevap vermezse üçüncü yapıyoruz.
Belli bir süre bekliyor musunuz bunlar için?
Göz tansiyonu yükselirse yap, yapıyoruz, beklemiyoruz. Yani bir yaptığımız müdahalede göz tansiyonu istediğimiz düzeye inmezse bebeğin bir başka ameliyat, bir başka ameliyat yapılması gerekli.
Hocam yani şöyle başarısızsa hızlıca yapmak gerekiyor.
Başarı şöyle,
Yani Neden e, etkili olama, başarısız olur bu yaptığımız ameliyat?
Başarısız. Ha, şöyle canlı bir dokuya delik açıyorsunuz.
Neye bağlı? Tamam.
Yani göz içindeki sıvı dışarı çıksın diye bir delik açıyorsunuz. Bazı bünyeler bu deliği tıkıyor. Tıkamaması için bir takım tedbirler alıyoruz. Değişik yöntemler deniyoruz. Ama yapılan ameliyat bir müddet sonra tıkanıyor ve çalışmıyor. Çalışmadığı zaman bu ameliyat yerini düzeltmeye çalışıyoruz. Bu da bununla da başarılı olamazsak yanına yeni bir ameliyat, yanına yeni bir ameliyat. Ta ki bebeğin göz tansiyonu düşecek ve bebek görecek bir şekilde devamını sağlıyoruz. Ama bir sorun var. Gözün ön kısmı beyazladıktan sonra bu beyazlığın şeffaflaşma garantisi yok. Tansiyon düşse bile. Bunu aileyle konuş. Ama göz şeffafken ameliyat yaparsak bebeği kurtarıyoruz.
Hocam bebeği kurtarıyoruz ama bebek e, yani göz tansiyonu tamamen geçmiyor dedik ya. Bebeklikte yapılan çocuklarda diğerlerine göre daha yani kronik hastalık olmuyor diyebilir miyiz?
He.
Ameliyat yaptıktan sonra tamamen geçebiliyor mu bu göz tansiyonu?
Eğer bebeğin yaptığımız göz tansiyonu ameliyatı iyi seyrederse bebek normal hayatını yaşıyor.
Yani göz tansiyonu hasta olarak yaşamıyor.
Yaşamıyor, hayır.
Tamam.
Ama kontrollere geliyor.
Geliyor.
Bakımını sağlıyor. Bir sorun var.
Lütfen.
Tek gözünde olmuşsa bebeğin o gözünde tembellik gelişiyor. Çok büyük bir sorun. Yani çünkü bir gözü öbür gözü göre daha büyük.
Evet.
Dolayısıyla gözlük numarası çok daha büyük. O bebeğin o yüzden tembellik gelişiyor. Onun tedavi kısmı ayrı. Onu başka bir programda konuşalım. O detaylı.
Hocam bebeklerimiz ne kadar yüz binde, beş binde kaçı, hani bir oran verebilir misiniz?
Yok hayır, bu kabaca on binde bir doğumda oluyor.
On binde bir, tamam. Çok çok nadir, çok şükür.
on binde bir normal doğumda oluyor.
Çok nadir bebek.
on binde seyrek. seyrek.
Peki biz gelelim daha çok popülasyonu etkileyen, bizi ilgilendiren erişkinlere olan kısmı, çünkü daha çok onlarda görülüyor.
Ha bizi biz bizi ilgilendiren kısım, ilgilendiren kısmı. Şimdi e, toplumumuzda sık görüldüğünü söyledim. Yüzde iki çok büyük bir oran. E, şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin nüfusunu yetmiş beş milyon, seksen milyon düşünürsek kırk yaşın üzerinde bir otuz milyon insan yaşıyor.
Evet.
Bunun yüzde ikisini aldığın zaman en az altı yüz bin kişi çıkar. altı yüz bin kişi şu anda Türkiye'de glokomlu. Bunun inanın en fazla yarısını teşhis edilmiş durumda.
altı yüz bin ki bu glokom hastası var.
Şu anda şu anda glokomlu yaşıyor toplumumuzun içinde.
Glokomla yaşıyor.
Yani normal sayı bu. Ama bunun en fazla üç yüz bini hastalığının bilincinde. Daha bilincinde hastalığını biliyor. Bir kısmı tedavi oluyor, bir kısmı yarım yamalak tedavi oluyor, bir kısmı hiç tedavi olmuyor. Şimdi gelelim bizi ilgilendiren kırk yaşın üstünde gördüğümüz hasta hiçbir belirtisi olmadığını söylemiştim. Sadece tesadüfen yakalanıyor. E, yakalandıktan sonra da e, tetkikleri yapılıyor hastanın. Bu tetkikler nedeniyle hasta en az yılda üç kere kontrole gelmek zorunda. Bu tetkiklerin hemen hemen hepsinin hepsine yakını tekrar edilmek zorunda ve Önce ilaç tedavisi yapıyoruz. Önce bir ilaç, sonra iki ilaç, sonra üç ilaç. Üç ilaçtan daha fazlasını göz kaldırmıyor. Yani göz zorluk çıkartıyor. Bu yetmediği takdirde lazer yapıyoruz. Göz riske girdiği zaman da ameliyat yapıyoruz. A- ameliyat durumu tıpkı bebeklerdeki gibi.
Üç aşamalı diyor.
Her ameliyat ömür boyu gözü koruyacak diye garantisi yok. En başarılı ameliyatın bile süresi beş yıldır. beş yıl sonra sorunlar çıkabilir. Tekrar ilaç, tekrar ameliyat gerekebilir. Burada şöyle bir sorun var. Gözünüzde hiçbir şikayetiniz yok. Normal görüyorsunuz. Ağrı yok, kanlama yok, sızı yok. Bir göz kliniğine gittiniz, doktor diyor ki sizde glokom var, şu ilaçları kullanacaksınız.
Evet.
Siz damlayı damlatıyorsunuz, ilaçların yan etkileri var. Gözde yanma, batma, sulanma yapıyor. Gözünüz kanlanıyor. Hiçbir şikayetiniz yokken bir gün evvel doktora gittiniz, doktor ilaç verdi. Bir gün sonra gözünüz hafif sulandı, battı, kırmızılaştı.
Ve iyiydim dün diyorsun.
Görmeniz aynı. Hemen şöyle bir şey, ya acaba bu işte bir yanlışlık mı var? Bir başka doktora gidiyoruz. Doktor diyor hayır kullan diyor. Sonra hastalar bir ay kullanıyorlar. Ama göz gene aynı. Yani görmesi aynı, her şey aynı. Ama ilacı yan etkileri ve ilacı bırakıyor.
E hocam işte o yüzden de takipten çıkıyor hasta.
Ha, on iş takipten çıkıyor. Burada doktora çok büyük görev düşüyor. Hastanın ikna edilmesi. Bu hastalığın ciddiyetini öğretilmesi. Çünkü bir müddet sonra görmesinin daha da azalacağı, şimdi çok iyi gördüğü ama beş sene sonra bu durumunu fazlasıyla arayacağı hastaya izah edilmeli. Hastayı ikna edilmeye çalışmalı. Çünkü ilaçlar hakikaten kolay değil. Kullanmak kolay değil. İlaçların çok modernleri çıktı. Ama gene de hastalar mutlu değil.
Hocam her gün mü göz tansiyonu hastaları?
Her gün damlatılıyor. Her gün damlatıyorlar.
Her gün.
Sabah akşam üç tane ilaç kullandıkları zaman sabah akşam bir tanesi akşam, diğer ikisi sabah akşam olmak şekilde. Kolay bir işlem değil.
Hocam işte bu da kolay bir işlem değil.
Değil.
İşte kronik hastalık her gün bir e, tedavi.
Ha, kronik hastalık bu. İşte hastalığın sorunu o. Bütün en medeni ülkelerde bile hast Hayır, e, suçlu hepimiziz.
Suçlu biziz burada daha çok herhalde.
Yani sırf hasta değil. En normal muayenenin, göz muayenesinin on beş dakika olacağını söyledim size ideal olarak. Çoğu yerde bu süre beş dakikadır.
Yapılmıyor.
beş dakikada hastaya teşhis koyup, ilacını yazıp hasta, glokom hastalığını ikna etmeye durumunda olduğunuzu düşünün. Çok zor bu işler.
Sonra düşünsenize ameliyata gidiyor. Daha çok maliyetler artıyor. Sağlık maliyetleri artıyor. Hasta çok daha farklı sorunlarla mücadele etmeye çalışıyor görme alanını açmak için.
Yani burada bir şey daha bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Glokom hastalığını artıran faktörler de var. Yani hızlandıran faktörler de var.
Bir tanesi e, bu faktörlerden birincisi hastadaki mevcut durum. Mesela bazı hastalar geceleri horluyor. Burunları tıkalı. Rahat nefes alamıyorlar. Rahat nefes alamadıkları zaman ha, uyku apnesinin benzeri.
Uyku apnesi falan
Yani beynine az oksijen gidiyor.
benzeri tablo.
Çünkü nefes alması zor. Bir sürü nefes almıyor. Beyin demek göz demek. Göze de az kan gidiyor. Zaten göz tansiyonu sınırda. Sınırda olan bir göze siz az kan yollarsanız glokom hastalığının hızını iki üçe katlıyorsunuz tahribatı. Bu bir. Bazı hastalarda soğuğa karşı hassasiyet var. Mesela bazı bayanlar ellerini soğuk suda bulaşığı yıkadıkları zaman elleri donar, parmakları uyuşur, hemen elini çıkartırlar. Ellerini soğuk suya tuttukları zaman gözün arkasındaki görme sinirindeki kan damarları da büzülüyor. İkisi aynı damar. Yani parmak ucunun damarıyla görme sinirinin damarları aynı. Birisi, bir kısım soğuğa çıkıyor kışın. Burnun ucu buz gibi oluyor. Burnun ucundaki soğuma olduğu zaman görme, gözün arkasındaki görme sinirindeki damarlar da daralıyor. Aynı şekilde bu hastalarda tahribat devam ediyor, hızlanıyor. Veya kol tansiyonu düşük olan hastalar. Mesela şöyle diyeyim, yataktan aniden kalktığı zaman başı dönen hasta veya namaz kıldığı zaman secdeye varıp kalktığı zaman başı dönen.
Tansiyonu düşük hasta, başı dönen.
Bu hastaların gözlerine ve beyinlerine o zaman az kan gidiyor. Eğer bu hastalarda glokom zemini varsa glokom hızlanıyor.
Normal tansiyonun e, normal tansiyonunda da e, düşük ya da yüksek olan değerlerdeki kişilerin de göz tansiyonunun istemediğimiz tablolarda seyretmesi daha ciddi boyutlara ulaşması mümkün.
Kendine de hızlı. Normal tansiyon tabii. Evet. Ha. Daha hızlı seyretmesi veya göz tansiyonunu yirmi beşten on beşe düşürmemize rağmen bu hastalarda hastalığın ilerleme sebebi bu.
Tamam. Evet.
Göze az kan, az kan gitmesi. Ve bu her gün oluyor. Bir gün değil. Her gün başı dönüyor bu hastaların. Her gece horluyorlar.
Hocam bu hastalık yani çok güzel anlattınız.
Ha.
Siz hakikaten çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok e, doğru anlattınız. Ben de bilmediğim noktaları anlamış oldum.
Hı.
E, glokom çok kronik bir hastalık. Teşhisindeki zorluklardan bahsettiğiniz muayene sürelerin kısalığında glokom teşhisi bir yıl konmazsa ertesi yıl konuyor ama belki geç kalınıyor o süreçte.
Evet. Geç kalınıyor. Aynen öyle. Giden görme geri gelmiyor.
Onu e, onu anladım. Görme geri gelmiyor. Biraz e, hastaya daha çok zaman ayırmak lazım.
Ha.
Bir de hastalığı teşhis ettiniz. Kişi dediğiniz gibi bir gün önce hiçbir sorunu yoktu. Göz doktoruna gelip muayene olunca ve göz damlası verince ertesi gün işte aynı gün göz damlasını damlatınca yan etkilerini hissettiğinde ben iyiydim daha kötü hissediyorum aman ben bu ilacı kullanmayacağım diyor.
Kendini daha kötü hissetti. Aynen öyle. Kullan.
Asıl hastalığın kronikleşmesi, ilerlemesine de bu neden oluyor. Yok mu hocam başka çözümümüz? En son çare ameliyat dedik. Bir de arada bir şey vardı galiba.
Değil. Bir şey daha var.
Tamam.
Onu da söylemek istiyorum.
Hastaların ilaçlarının tamamı yurt dışından, ham maddesi dahil olması pahalı.
Tamam.
Bazı bize benzer ülkeler, isim vermek istemiyorum.
Hı hı. Son iki dakika.
Hastalara hastalara glokom teşhisi konduğu zaman direkt ameliyat yapıyorlar. Ha, çünkü ilaç maliyeti sıfır. Hastanın ilacı reddetme şansı sıfır. Ameliyat yapıyor, hastanın gözünü kurtarıyor.
Hocam ameliyat, e, bu doğru yaklaşım olduğunu düşünmüyor musunuz siz? Genel, genel, genel geçer tıp kurallarında nedir yeri bunun?
Ha.
Hemen hızlıca hocam.
Başarı şansı aynı.
Tamam.
İlaçla ameliyatın başarı şansı aynı.
Tamam hocam. Hocam çok teşekkür ediyorum. E, glokoma ışık tuttuk. Göz tansiyonu, göz hırsızı, glokom dedik.
Evet.
Kronik bir hastalık, aman ilaç veriliyorsa da dikkat.
Tamam.
Sonra görmemizi, yetimizi, görme alanımız küçülebilir.
Tamam. Tamam.
Çok teşekkür ediyorum. Günün fotoğrafını verelim hocam izninizle çıkmadan, zamanım varsa.
Ben teşekkür ederim. Tamam.
Hemen bin dokuz yüzlü yıllardan e, bebeğin bir bebeğin boyunun nasıl ölçüldüğünü görüyorsunuz efendim. Eskiden mezure yoktu. Bu şekilde düzeneklerle e, bebeklerin boyu ölçülüyordu. Şimdi artık bir terazide bebeğin boyu, kilosu her türlü e, değerleri ölçülüyor. Tozlu fotoğraf, tozlu e, tarihin tozlu sayfalarından bu fotoğrafı da çıkarmış olduk bugün. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Profesör Doktor İhsan Öge, göz hastalık uzmanısınız.
Ben teşekkür ederim.
Etiler Dünya Göz Hastanesi'nden yanımıza katıldınız. Göz tansiyonu, göz hırsızı, glokomu konuştuk. Çok sağ olun. Halk sağlığı sorunu önemli bir şey. Değerli izleyenler, yayınlarımızın tekrarını t v net nokta com nokta t r web adresimizden izleyebilirsiniz. Bugün de sağlık raporunu tamamladık. Sağlığınızı koruyabilmeniz, geliştirebilmeniz ve yönetebilmenizi diliyoruz. Tam iyilik halinde kalınız. Pazartesi burada olacağız. on yirmide görüşmek üzere. Hoşçakalın.